Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu iki bin on dört iki bin on beş yılı üyelerini seçmek üzere geçtiğimiz hafta içinde ön kayıt alımlarını tamamladı. Topluluğa ön kayıt olan Ege Üniversitesi öğrencilerine topluluk eğitmenleri tarafından üç farklı teorik ders verildi.
Yani şu anda yani tek tek aşağı doğru sertleşir ve hızlanmanızı sağlar. Hızlı giderken e, daha rahat etmeniz.
Bu derslerde bisiklet tarihçesi, doğru bisiklet seçimi, parçalar, giyim, kampçılık, bakım, ilk yardım, trafikte tek ve grup sürüş kuralları işlendi. Anlatılan konulardan teorik sınav da yapıldı. Tüm bisikletli etkinliklerini grup sürüşü kurallarına uygun şekilde gerçekleştiren topluluk, üyelerini yazılı sınav ve hafta sonu yapılan pratik eğitimdeki değerlendirmelere göre seçecek. Bisiklet Topluluğu Başkanı İbrahim Kolay eğitim sürecinin nasıl ilerlediğini anlatırken, üyeler topluluk hakkındaki düşüncelerini paylaştı.
Ee, Bugün burada pratik sürüş eğitimi veriyoruz. Kampüs içerisinde sabahtan beri yapıyoruz. Şu anda öğle arasındayız. İşte bu sürece kadar neler yaptık? Bu sürece kadar üç tane teorik ders verdik. İşte kampçılık, ilk yardım, e, bisiklet ve bisiklette şey trafikte grup sürüşü hakkında teorik dersleri verdik. Şu anda bunların pratik olarak uygulamasını, e, uygulama eğitimini veriyoruz. Bugün ve yarın böyle gruplar halinde kampüs içerisinde yaklaşık iki buçuk kilometrelik bir parkurda grup sürüş eğitimi yapıyoruz. Ve daha sonra da e, pratik sürüş ve teorik sınav e, ikisinin değerlendirmesini alarak artık kayıt, kesin kayıt olanlar arkadaşlara açıklayacağız. Öyle bir süreçteyiz şu anda.
Kendim çok heyecanlıyım. İlk defa bisiklete bindiğim gibi hissediyorum kendimi. Çok zevkli.
Anlat.
Yani bayağı ilk defa böyle bir tura katılıyorum. Kaskı falan güzeldi. Uzun bir turdu. Şey değil. Ben bayağı yani etkilendim.
EBİT üyelerini seçtikten sonra ilk haftalarda yakın mesafeler olmak üzere giderek uzun mesafelerdeki günübirlik turlarını hafta sonu günlerinde gerçekleştirecek. Bu turlar Kavaklıdere, Urla, Kemalpaşa, Çiçekliköy, Karagöl, Seferihisar gibi İzmir çevresindeki günübirlik gidilen yerlerden oluşuyor. Topluluk ayrıca altmışıncı yıl etkinlikleri kapsamında yer alan Türkiye Bisiklet Turu'nun yapılmamış etaplarını tamamlamak ve Mart ayında Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılında Çanakkale'ye bisikletleriyle gitmeyi planlıyor.